Diewro'dan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Nova'ya indim. Bayağıdır Nova'ya inmiyorduk arkadaşlar. Bir değişiklik olsun dedim. Siz de zaten sıkılmışsınız sürekli karnival karnival. Nereye kadar abi? Bayağı bir kalabalık şu an. Bir dakika bir dakika kardeşim vurmayın. Tamam. Oo, Messi mi? Çok güzel abi. Şöyle lootlarımı çekmeye bir devam edeyim. Oo, Scarlet üç X. Güzel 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 güzel. Abi şu an rush hazırız. Hangarda birisi var. Ona şöyle güzel bir bomba atalım. Ulan deliği tutturamadım ama inşallah gider. Aa, gitmiş tam. Direkt oynayacağım buna. Messi ile geliyorum. Allah kardeşim bir kere kaçman lazım. Hadi bakayım. Üf, o neydi be? Ulan uçarak vurduk adamı. Şu ileride de adamlar var da. Benim şu kili bir çekmem lazım. Tamam. Tor raket. Oo, tekneyle biri gidiyor. Biri konteynerde gördüm. Ulan neler oluyor? Onun canı çok az. Ben biraz vurdum ama. Bak bak bak. Canını azaltan da kaçtı. Koşuyor. Kardeşim nereye koşuyorsun? Bende Messi var. Hangimiz daha hızlı? Neredesin? Hadi bakayım. Memo. Ulan Memo. <laughs> Memo kit basamadı arkadaşlar. Zaten kiti de yokmuş. Şu önümüzdeki kardeşimizi de vuralım. Bu bizim killeri çalmak istiyordu arkadaşlar. Lan kutu arkasına geçti. Bir dakika. Ulan göstersene işte. Geri çıktı. Güzel bir bomba atarız. Bak koşarak atarsam patlatırım onu. Boom. Hadi be. Aa, dört mermi varmış. Tamam, bir tane daha var. Ya kardeşim illa bitirelim mi? Abi direkt şu çadırın üstüne çıkacağım. Vurma vurma. Tamam. Buradan oynarız. Üf, tamam. Bu da öldü. Abi bugün var ya uçarak kaçarak vuruyoruz abi. Çok iyi. Valla efsane başladık. dört killimiz var ama sanki böyle on kill almış gibi hissediyorum arkadaşlar. Bayağı iyi başladık çünkü. Bu arada arkadaşlar yorum yapan, like atan, abone olan herkese çok teşekkürler. Ulan ilk defa ters söyledim. Normalde abone olan, yorum yapan, like atan herkese derdim. Bir dakika, ben ses duydum galiba. Galiba değil, net duydum arkadaşlar. Ulan benim son vurduğum adamlar ölmedi miydi? Lan bot mu lan? Aa. Lan botmuş. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi yorum ve like'ları unutmayalım. Sonunda güzel bir fight'a denk geldik be. D B S Thompson. Adamlar savaşıyor. Kardeşim bekleyin. O kadar mermi attılar. Bir tane ölen yok be. Bayılan olsa gene yeterdi. Hala sıkıyor. Şu dipçi halimde. Hah. Gördüm.
Kardeşim D B S'te oynamayın. Lan dur. Lan kilimi çaldı. Oğlum farklı takımmış. Lan gel lan bura. Bak ya bir de kapıda bekliyor. Kardeşim kapıda beklemeye gerek yok ya. Bir dakika. Lan. Lan. İnsanları korkutma. Sağdan ses duydum. Aa tepede var. Lan nereye atıyorsun Hüso? Geliyor. Hadi bakayım. İbrahim Peker. <laughs> Ah be İbrahim be. Arkadaşlar İbrahim'e balyoz gibi cevap verdik. Adam rushlıyordu, bir anda vazgeçti he. Tabi vazgeçmek de onu kurtarmadı ama. Oğlum ne oluyor? Herkes bir yerlere koşuyor. Tamam bu botmuş. Yukarıda baydıydık, onu bir oynayalım. Arkadaşı olabilir. İbrahim Peker'in arkadaşıdır muhtemelen. Oo. Lan. Oğlum ne yapıyorsunuz? <laughs> Biri yere yatıyor, biri değişik hareketler yapıyor. Şarjör değiştiriyor. Lan. Hayır. Bitirme lan. Şunları da çektim. Tamam. Çok iyi, çok iyi abi. Lan bir tane daha koşuyor. Dur dur dur. Hayır. Üf. Son anda yakaladım var ya. Lan az daha gidiyor daha. Bir saat onunla uğraşırdık. Ne uğraşacağım ya. Direkt giderdim arkadaşlar. Yani sevmiyorum abi zaten bot durmayı. Bu arada on dört kilo ulaşmışız. Abi maç bayağı iyi başladı. Direkt şöyle bir karnivala gideceğim. Canlanma kartı alacağım. Hayda. Oğlum köprüde sis var lan. Abi. Pusu mu var? Yo adam kaçıyor. Oğlum nereye kaçıyor? Lan dur lan, kill lazım. Hadi otuz kill yapacağız. Hadi hadi hadi. Solda da var. Abi ne oluyor burada? Galericilere denk geldik. Kardeşim. Bir dakika hemen çekeceğim. Malum çalınıyor. Seni de gördüm. Aa. Lan bunu kim baydı? Üf oğlum üç tane beleş kill ha. Valla. Şunu bir çekelim. Aa orada toprak var doğru. Abi. Valla uzun zamandır böyle üç tane beleş kill almamıştım. Güzel oldu. Afiyetle yedik. Şunların lootuna da bakacağım. beş elli altım kalmadı.
Lan. Abi mavi de olabilir mi ya? Mavi de olabilir arkadaşlar. Ben yine bir sistem şöyle. Bir tane soldaydı herhalde. Aa lan önümdeymiş. Tamam, şu lootlara bir bakalım hemen. Lan beş elli altı yok adamda. yüz otuz tane beş elli altı yetmez ki. Şu altı x'i de alayım. Tamam. Ulan yıl olmuş iki bin yirmi üç be. Hala M on altı mı kullanıyorsunuz? Bir dakika, bot mu arkadaşlar bu? Muhtemelen bot abi. M on altı kim kullanacak? Aynen bot galiba. O lan. Fatih. <laughs> Fatih kusura bakma Fatih. Vallahi bot sandım ya. Ay arkadaşlar gerçek adammış. Durmayacağım. Canlama kartı almamız lazım. Bunun arkadaşları olabilir. Vallahi şimdi loot'a bir gelirim arkadaşlar. Direkt öldürür. Önce bir can güvenliği abi. Gideceğim şöyle güzel bir canlanma kartı alacağım. Abi alan dışı ama yapacak bir şey yok. on sekiz kilimi kaybetmek istemiyorum. Lan adam var. Hayır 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 hayır. Oğlum dur lan. Dur lan bir canlanma kartı alayım ne olur. Tamam aldım aldım aldım. Sıkıntı yok. Gel şimdi. Ulan alır almaz geri vermeyelim. Ah lan. Oğlum Rahmi ne yapıyorsun Rahmi? Rahmi'ye bak. Bir tane daha var. Hadi bakayım. Mox. Bu da bot. Tamam. Abi Rahmi'nin yattığı yere bak ya. Ulan tek başına ne yapıyorsun burada Rahmi? Arkadaşların gitmiş bir de Uzi ile bekliyor. <laughs> Kesin arkadaşlar içeriden adam gelmesini bekliyordu. Ama adam dışarıdan geldi. Vallahi Rahmi kusura bakma kardeşim. Artık buradan gidelim. Canlanma kartımızı aldık. yirmi kili uf devirdik vallahi. Rahmi buradan gelmiş olabilir arkadaşlar. Şurayı bir kontrol edeceğim. Ondan sonra köprüye gideceğim. Ya adam var mıdır bu saatte burada ama bilmiyorum. Aa var lan. Lan. Bir dakika bir dakika. Hemen şöyle iki yüz I Q hareket yapacağım. Bak geliyorsun şuradan. Kapıya zıplıyorsun. Gördüm. Koş kardeşim. Nereye koşun? Bir de solda. Nerede lan? Ah duvarda tam. Üf. Başka gelen giden yok herhalde. Bunlar birini mi kaldırdı? Ne yaptı anlamadım da. Boşver abi biz kilimizi çekelim. Ki evimize bakalım. Bak bak mermileri falan atmış.
Bu muhtemelen Rami'nin arkadaşlar arkadaşlar. A M R'yi almayacağım ya. Şu an var ya Thompson falan iyi yani. İki tane otomatik silah benim için gayet ideal şu an. yirmi iki kili çöpe atmak istemiyorum abi. A M R yani mermi bitiyor sonra mermisiz kalıyoruz falan. Hiç gerek yok abi. Yani yorumlarda kızacaksınız biliyorum ama arkadaşlar şimdi çift otomatik silah yapmak da bence çok mantıklı ve zekice. Yani ikisi de aynı şey oluyor aslında ama neyse anladınız siz. Yani yirmi iki kill varken e, çift otomatik oynamak bence daha mantıklı. Çünkü her yere rushlıyorum. Ama işte A M R olursa uzaktan uzaktan e, keyifli olmuyor. Lan ağaca çarptık. Abi şimdi konumuzu dağıtmayalım. Köprü tam alanın ortası. Nasıl bir işse. Aa. Oğlum bak şu an A M R almadan pişman oldum. Adamlar arabayla gidiyor. <laughs> Aa gördün mü lan? Oha lan iki kişi kafasını çıkarttı bana bakıyor. Hayır. Oğlum hayırdır lan. Oha oha. Tam tam tam. Lan kaç lan kaç. Abi kaçamam kaçamam kaçamam. Gelin lan gelin. Gelin lan bir versus üç lan. Gel lan. <laughs> Allah'tan canlanma kartını aldıydım ya. Oğlum saçmalığa bak. Ya abi ya adamlar arabayla giderken ne bileyim görmediği gibi oldu ama lan görmüşler ya. Kafasını nasıl çıkarttı arkadaşlar gördünüz mü? Lan ikisi de böyle bakıyor akbaba gibi. Ama ama dur. Köprünün üstünden geçiyoruz. Bence biz bu intikamı alırız. Şöyle bir Uzi ile yargıda atmamız yok peki. Şu an yetişebilir miyim ben oraya? Bir dakika. Atlarım herhalde ya. Aynen. Buradan yetişiriz arkadaşlar. Abi ölmek istemiyorum ya. on beş kişi var. yirmi iki kilimiz var. Ölmezsek otuz kill yaparız. Zaten bunlar üç kişi. Buradan üç versen yirmi beş oluyor. Tamam biri aşağı inmiş. Bir tanesi köprü ucunda geliyor. Gel lan. Önce şunu bir indireyim. Arkada bir tane de var. Hadi bakayım. Oğlum. Lan intikam vakti lan. Var mı lan üç tane adam bir tane adama dalmak? Gerçi oyunun amacı bu arkadaşlar. Şimdi adamlara da kızmayalım. Ama olsun biz intikamımızı aldık sayılır. Gerçi beni vuranı vurduk. Şunu da vurursak tertemiz intikam almış olacağız. Abi demire gidiyor mermi. Ulan Tolga gezme.
Abi buradan bomba atabilir miyim ya? Bir dakika. Güzel bomba. Patlar mısın? Altıma geliyor. Ne yapıyorsun oğlum ya? Bir dakika bomba çekeceğim. Oğlum ne yapıyorsun? Hadi bakayım. Üf. Ulan var ya çok gerildim ha. Ulan Batuhan var ya acayip gerdin beni. Abi lootuma baksana ya. iki dakikada özlemişim. Lan ne de güzel lootum varmış. Ama bana scope lazım şu an. Tamam altı x bunda var. Güzel. Benim altı x'imi almış herhalde. Bende altı x var mıydı ya? Ulan sanki var gibiydi ha. Şu an tam hatırlayamadım. Şimdi geri kaldı on bir kişi abi. Adam yok galiba. Lan bizim buggy pert olmuş. Şunların uazıyla gideriz. Ulan buggy mi ne ara böyle parçaladılar? Ben mi fark etmedim acaba? Neyse buggy ile gideriz abi şeyle Uaz'la. Buggy ne lan? Lan bunun benzini yok. Oho. Lan ben de adamlar niye durdu diyorum. Adamlar rastgele durmamış arkadaşlar. Benzini bittiği için durmuş. <laughs> Ulan şansa bak ya. Abi ben olsam denizden gelirdim. Başka nereden geleceksin ki ya? Ulan on kişi var, bir tane adam yok ya adada. Haydi. Bak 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 bak. Kardeşim geç kalmışsınız. Lan burada ne olmuş? Bir dakika ben şöyle yatayım şöyle. Kardeşim şu kar doksan sekizi alamadınız. Lan patla lan. Tamam patladı. Abi adama sudan vuruyorum ölmüyor. Ya kardeşim aşağı gidince kurtulmuş olmuyorsun ya. Allah. Kardeşim nereye bakayım lan? He? Al lan. Ulan ben sana rushlamam mı şimdi? İki kişi. Muhtemelen bunlar tekneyle gelenler. Ulan ben de diyorum bu teknelerin burada ne işi var? Ayrı ayrı tekne getirmişler ya. Boşa masraf. Gelsenize kardeşim bir tane tekneyle. Niye iki üç tane tekne getiriyorsunuz? Abi buraya bir tane bomba gider bu arada. Kardeşim şöyle güzel bombalarımızdan lan. Oy. Salih'in kafası da patladı. Al işte. Şimdi benim kafamda patlayacak. Otomatik atıyor şu bombayı. Delireceğim ya. Lan. Hayır. Hayır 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 hayır. Adam sinirli. Oğlum dur lan. Bir tane daha açacağım.
Hayır, bombaya bak. Uy. Kardeşim tamam, sakin ol ya. Abi bu adam iyi oynuyor. Bu adam bayağı iyi oynuyor. Abi yapma bak, yirmi sekiz kilim var. Lan kaçamam ki ya. Ulan. Gel lan yüz yüze kapışalım. Abi yeleğime güvenemiyorum ya. Bir lever. Kardeşim bir daha göster hadi. Hadi bakayım. Üf. Tamam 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 tamam. Çok güzel vurduk. Abi var ya öldüm dedim ya. Harbiden bak bu adam bayağı iyi oynuyormuş ha. Tam böyle benim seviyemde bir adam. Abi bir an öleceğim sandım, açık konuşayım. Ama sıkıntı yok. Hallettik bunu da. Şunun bombaları vardı galiba. Aynen. Ulan molotofu atsa zaten öldüydük. Bizim araba nerede bu arada ya? Bir dakika, arabamı almam lazım. Şu drop'u açarız ya. Arabayı nereye koydum ben? Bakalım drop'tan ne çıkacak? Aa. Lan adam koşuyor. Kardeşim bir dakika, şu drop'u önce bir ele geçireyim. Hop. Ulan boş heyecan yaptırdın bana Frek. Ah be Frek botu be. Abi avuk da vermezsin be. Oyun sonu. Ne güzel var ya, A V M verecek diye düşündüm. Ama olmadı arkadaşlar. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. otuzuncu kilimiz bot oldu. Yapacak bir şey yok. Yani maç bayağı iyi gidiyor şu an. Bu bot sona nasıl kalmış onu da anlamadım. Abi köprü vardı zaten de. Şu tepeden bakarsam da alan dışında kalmış olurum. Bence var ya biz direkt köprüye girelim. Hatta var ya arkadaşlar bakın size bir taktik göstereceğim. Şuradan geliyorsunuz arabayla, tamam mı? Sonra birden topa dönüşüyorsunuz. Yaklaşıyorsunuz buradan. Şöyle yukarı doğru. Ondan sonra tam şurada zıplıyorsunuz bir daha. Hadi bakayım. İki kere zıplamanız lazım. Yoksa olmaz, haberiniz olsun. Belki bilmeyenler vardır diye öğrettim. Şu an yerimiz bayağı iyi. Yani artık buradan gelen adamları avlarız. Arka gelmediği sürece sıkıntı yok. Abi arka gelirse var ya direkt öldürür beni ya. Toros geliyor lan. Oy çok yedi.
Ulan. Oğlum ne yapıyorsun Kaan? <laughs> Kaan nereden geldiğini idrak edemedim mermilerin. Ah be Kaan be. Ha, bunun arkadaşı da gelecek. Bunlar kaç kişi? dört mü acaba ya? Lan nereye kaçıyorsun? Var mı öyle bir dünya? O siste de arkadaşı gelecek muhtemelen. Ya da arkadaşları mı desem. Son iki kaldı. Tamam. Aa, öldü lan. Bir dakika gördüm. Lan motormuş lan. Ay adam sandım bir an. Abi heyecanlandım var ya. otuz dördüncü kilimiz motor olacaktı arkadaşlar, az kalsın. <laughs> Vallahi adam sandım ya. Abi bakmadım delik kalmadı. Girmedim ev kalmadı lan. Bu nedir ya? Haydi bir dakika. Lütfen orada yattığını söyleme bana. Ulan. Adam güneşleniyormuş abi. Benim nasıl aklıma gelmez bu ya? <laughs> Ulan köprünün altında güneşleniyor adam ya. Tam da güneşin olduğu yere atmış arkadaşlar. Vallahi heykel hak eden muhteşem bir maçtı. otuz dört kill ne le? Gene otuz dört aldık ha. Evet arkadaşlar, otuz dört kill beş bin on sekiz hasar mı? Ne? Abi yüz kişinin elli kişilik hasarını vermişiz. Ya ne diyeyim abi? Yani ama şu otuz dördü bir geçemedim ya. Geçen de otuz dört aldık. Neyse arkadaşlar, emin olun size şöyle bir otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz kill almayı düşünüyorum. Alırım. Alacağım. Hadi bakalım. İnşallah diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar yorumlarınız çok önemli. Lütfen yorum ve like'ları unutmayalım. Hoşçakalın.